Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tahminler sesli olarak verilecektir arkadaşlar. Herhangi bir resim yoktur. Lütfen tahmini aramayın. Videoyu ilerletmeyin. Tamamını dinleyin ki kazanç sistemlerini anlayın. Zaten sizlere en iyi hizmet veren, en iyi yüksek oran ve en büyük kazançları sağlayan tek kanal dünya çapında. Şimdi önemli olan, her zaman söylüyorum. Her videoda genelde söylemeye çalışıyorum. Önemli olan arkadaşlar, üyeliğinizin süresinde bir 7 gün, bir 30 gün kazandığınızdır. Onun dışında her videoda zaten bunları sizlere belirtiyorum. Her kazanmış videonun bir öncekinden de gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Arkadaşlar beğeniler az, abone sayısı yine az az geliyor. Yani bir tane tuşa basacaksınız. Topluluk bölümünde aynı şekilde bir tane beğeniye basacaksınız. Yani resimli paylaşımlarda. Daha yine orada da güzel kazançlar sağlattık. Yani her zaman sizlere söylüyorum. Takip ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten burası Kazanç Sistemi kanalı. Ben de bir veri bilimciyim biliyorsunuz, analizciyim. Zaten her seferinde sizlere belirtiyorum. Bir tane tuşa basacaksınız ve yazarsınız da sadece teşekkürler, başarılar gibi yorum atabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir yorumu arkadaşlar onaylamıyorum. Bunu da her seferinde sizlere söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar açıklama kısmında biliyorsunuz ki son paylaşımlara linklerini ekliyorum. Kazananların kontrol edebilirsiniz. Ara ara yapılan paylaşımlar, bazen üst üste yapılan paylaşımlar. İşte 100.000 üzeri, 100.000 altı olanları zaten eklemiyorum oraya da zaten. Onu da biliyorsunuz. Topluluk bölümünde de aynı şekilde yüksek kazanç olduğu zaman oraya eklemiyoruz bildiğiniz gibi. Sadece oradan kontrol edebilirsiniz. Başarı her zaman var. Sadece söylediğim gibi düzenli şekilde oynayacaksınız. Düzenli şekilde arkadaşlar kazanacaksınız. Kasanız ne kadar? Atıyorum kasanız 7000 üye olduktan sonra kasanızı 7 güne bölüyorsunuz 7000'i. Aynı şekilde günde atıyorum 1000 TL'den devam ediyorsunuz 7 gün boyunca. Bu şekilde bir ay boyunca düzenli oynayıp düzenli kazanıyorsunuz arkadaşlar. Düzenli şekilde zaten önemli olan bu şekilde kazançtır. Zaten yüzlerce binlerce kanıt videomuz var. Aynı şekilde tüm kazanç sistemlerinin de tamamını da sizlere kanıtladık. Her zaman da kanıtlıyoruz. Zaten şu anda kasa kuponuyla çılgın oranda çok ciddi kazançlar sağlanıyor. Oranları da yükselttik biliyorsunuz ki. Farklı seçimler, farklı tahminler de sizlere paylaşım yapıyoruz. Zaten bu kadar yüksek oranla ve bu kadar yüksek kazanç yani hiçbir yerde yok. Bu kadar kazanç sağlayan dünya çapında da bu şekilde düzenli kazanan da aylık olarak hiçbir yer yok. O yüzden de arkadaşlar her zaman başarı zaten gözünüzün önünde. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Kanala yeni geldiyseniz de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Neler var neler yok. Paylaşım yapılmış mı yapılmamış mı? O tahminler verilmiş mi nasıl verilmiş? Kazanç sistemi nedir? Yani videoları inceleyip ona göre arkadaşlar kontrollerini sağlayacaksınız, dinleyeceksiniz, anlayacaksınız. Zor bir şey değil. Günde zaten her seferinde <laughs> söylüyorum. Ayıracağınız zaman 15 dakika ile 30 dakika arası. Bu da yani aylık kazanç sağlamak için sizler için yeterli. Çok basit. Kasanızı söylediğim gibi bölüyorsunuz arkadaşlar. Kasanızı böldüğünüzde zaten düzenli şekilde başka hiç bahis hiçbir şekilde yapmadan düzenli şekilde kazanç sağlıyorsunuz. Zaten binlerce de örneği paylaşımlarda var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki özel kampanyalarımız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda kasa katlama biliyorsunuz ki yeni ekledik. Kasa katlamayı da yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlar işte çok düşük oynayanlar var. Onlar da farklı bir tercihi var bununla alakalı. Yani tahminleri nasıl yapıyorlar onları kendileri bilir. Günlük tek maç arkadaşlar alt üst var yok seçiminden bir tane maç gönderim sağlanıyor. Bu sistemde de ortalama arkadaşlar kasa katlama günlük işte 500 TL'den 1000 TL'den de oynayan var. Daha işte 2500, aynı şekilde 7500 üzeri de oynayanlar var. Bu sistemde haftalık olarak arkadaşlar 4000 TL. Bu şekilde ilk üyelik bu şu anda. Yalnız biliyorsunuz ki ortalama paylaşım yapılan, genel olarak paylaşım yapılan kazanç sistemlerinde çok ciddi kazançlar var. Her hafta işte 2 milyonu, 3 milyonu geçiyoruz. Yani en kötü hafta 1 milyon üzeri oluyor zaten. Hani hep onu söylüyorum. Mesela haftada 3-4 kere kazanç sağladığın zaman zaten toplamında da kazancın geneli yüksek ve büyük olduğu için zaten sizi bir ayınızı, 6 ayınızı, yani uzun sürenizi kurtarıyor kazanç. O yüzden de zaten bunu sizlere devamlı belirtiyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki kasa gol üyeliği başlattık. Kasa gol üyeliği normalde biliyorsunuz ki normal fiyatı da 15.000 TL idi. Kampanyalı olarak yaz ayında olduğumuz için de kasa gol üyeliğini de ekledim. Kasa gol üyeliğimiz de arkadaşlar haftalık 15.000 TL yerine kampanyalı 5.000 TL. Bundan da arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Günlük olarak tek tercih, iki tercih, 3 tercih gibi gönderim sağlanıyor. Zaten kasa golü yıllardır biliyorsunuz arkadaşlar. Topluluk bölümünde resimli paylaşımlarda rekorları hep alt üst ettik. Hatta defalarca 10 tane seçim verip 10 taneyi de 10'da 10 yapmıştık. Biliyorsunuz ki skor, ilk yarı MS, ilk yarı MS skor, bunların tamamında bu seçimlerden oluşuyor zaten. Bu üyelikte de kampanya yaptık. 5000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki ne var? Günlük tek kupon üyeliğimiz var. Şu anda en iyi gözde üyeliklerimizden herkesin de tercih ettiği. İşte bu üyeliği öğrenci arkadaşlar alıyor. İşte emekli büyüklerimizden alan çok kişi var. Onun dışında işte asgari ücret alan kişilerden bu üyeliği tercih eden çok var. Çünkü bu üyeliğin özelliği daha önce de anlattığım gibi her zaman da anlatıyorum. Arada yüksek oran çıkıyor, yüksek çıkıyor. Yani yüksek ihtimali olduğu zaman diyoruz ki atıyorum 2500 oynayacağına diyoruz ki atıyorum 10.000 oynayın, 15.000 oynayın. Riske girin diyoruz. Zaten bu sayede herkes 600.000 üzeri kazandı yani. O yüzden de arkadaşlar dinlediğiniz sürece, kurallara uyduğunuz sürece, düzeni bozmadığınız sürece düzenli şekilde yüksek büyük kazanırsınız arkadaşlar. Bu zaten şu anda açık bir şekilde herkesin gözü önünde kazandırıyoruz zaten. Bunun dışında da zaten her zaman bu üyelikle alakalı sizlere bilgilendirme yapıyorum. Topluluk bölümünde de zaten resimli paylaşımlarda da anlatımını, paylaşımını yapıyorum. Arkadaşlar bu üyelik dışında biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğimiz var. Bu da en gözde üyeliklerimizden. Günlük tek kupon yüksek çıkan yüksek oranlı tahminlerden oluşuyor. En son 1117 oran tutturduk. Daha önce de biliyorsunuz ki 1007 oran tutturmuştuk arkadaşlar. Yeni rekorumuz da aynı 1017 orandan yine herkes kazanmış oldu arkadaşlar. Şimdi kasa kuponu üyeliğinde haftalık arkadaşlar 60.000 yerine 30.000 TL. Ortalama günlük olarak 1000 TL'den oynayabilirsiniz. İlk kazançtan sonra zaten yönlendiriyoruz. 2500, 5000, işte 7500 tarzında yüksek çıktığı zaman da diyoruz ki atıyorum İşte miktar 5000 ile 20.000 arası, isteyen 20.000 oynuyor, isteyen 5.000 oynuyor. Bir limit koyuyoruz veya diyoruz ki 7500 ile 20.000 arası diyoruz. Ona göre en düşük tavsiye miktarında oynayanlar oluyor. Tabii ki tavsiyedir. Herkes bütçesine göre oynayabilir arkadaşlar. Kasa kuponu da biliyorsunuz ki rekorları alt üst ettik yine yaz ayında. Arkadaşlar bu üyelik dışında biliyorsunuz ki çılgın oran var. Çılgın oran şu anda biliyorsunuz ki 250.000 TL yerine 150.000 TL kampanyalı. Şu anda da 1,5 aylık dönemde ne oldu? Arkadaşlar şu anda 1,5 ay bir hafta daha geçiyor. Şu anda her hafta çılgın oranda kazanç var. İşte bu da güzel bir şey. Biliyorsunuz ki çılgın oranda bir ayın içinde başarısız olduğu hiç olmadı. 8. seneyi atlatıyor. 9. seneye giriyoruz. Yani bu süre zarfında da hiçbir şekilde daha az da kazanç yapmadık. Biliyorsunuz ki aylık olarak 15 milyonun altına hiç inmedi. Şimdi yeni eklenti oldu çılgın orana. Nedir? İşte çok söyleniyordu. İşte hocam hani 50 oran olmalı, işte 500 oran, 200 oran, 700 oran olmasına gerek yok örneğin. İşte 100 oran olsun, 50 oran olsun. O şekilde de yüksek çıkanları atın diyorlardı. İşte MS olsun, ilk yarı olsun. Şimdi bunlara da ekliyorduk. Normalde 30 ila 70 kupon arasıydı. Şimdi 30 ila 100 arası kupon gönderim sağlanıyor. Oranlar zaten arkadaşlar yüksek. 2-3 kupon bazen geliyor. 1 milyonu 2 milyonu geçiyoruz. Bazen bir kupon geliyor, 1 milyonu geçiyoruz. O yüzden yüksek oranlı olduğu için de yüksek kazanç her zaman çılgın oranda sağlıyoruz. Şu anda arkadaşlar çılgın oranda kampanyalı olarak 250.000 TL yerine şu anda 150.000 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Onda da şöyle bir şey de yaptık. Başlangıç olarak 75.000 ödeme ilk iki günde içinde de kalan 75.000'i ödeyebilirsiniz. Hani hem kuponları görmüş olursunuz hem kazanan olduğu zaman kasanıza size katkı sağlar. Çılgın oranın zaten amacı bu. Bu söyleyeyim de şu anda arkadaşlar son 2 hafta. 2 haftadan sonra normal sisteme geçeceğiz. Çünkü ligler başlıyor biliyorsunuz ki. Bu şekilde arkadaşlar çılgın oranda zaten 30 ila 70 kuponda 30 ila artık 100 kupon arası gönderim sağlanacak. Yeni sezonda da başlıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar 50 TL ile 150 TL arası şu anda oynanıyor. Herhalde bir yakın zamanda da bir tahmini olarak söylüyorum, biliyorsunuz ki her zaman da söylediğim ve tahmini olarak şeyler de gerçekleşmiştir. İddiada da işte yeni oranlar açılacak demişimdir, olmuştur. İşte bir şeylerin değişeceğini söylemişimdir, olmuştur. Bu her zaman gerçekleşmiştir. Şimdi iddiada çok büyük değişiklik gerçekleşiyor şu anda. Bu değişiklik nedir arkadaşlar? Hani biliyorsunuz ki bir şaka yapmıştım. İddianın bile haberi yok. İşte İddaa şu kadar olacak demiştim. Fiyatı o kadar oldu. Hani bu da bunun gibi bir şey arkadaşlar. Yine iddaanın bile haberi yok bundan. Şimdi biliyorsunuz ki bir değişim söz konusu. İşte dakikaları işte 45 dakikadan 30 dakikaya indirme olayı var. İşte offside çizgisi işte tam bir kişiyi geçecek şekilde olacak vesaire. Yani bunun gibi bir uzunca değişiklikler söz konusu. Ve bu değişiklikler arkadaşlar tamamen iddiaya yansıyacak her şeyini. Hem maddi olarak daha fazla olacak, hem oranları daha düşürebilirler veya daha arttırabilirler. Yani bunlarla alakalı değişiklikler olacak. Şimdi bu değişikliklerin asıl aslında önemli olan kısmı, hepimiz için ilgilendiren kısmı nedir? Şimdi arkadaşlar yapay zeka, biliyorsunuz ki daha yapay zekaya geçmeden İddaa yapay zekaya geçecek, güncelleme gelecek demiştim. O da gerçekleşti. Şimdi yine aynı şekilde yapay zeka inanılmaz bir şekilde artık bilgilendirme yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu bilgilendirme nedir? Örneğin maçları kaydettiniz. 4 tane maç oynayacaksınız. Hemen işte 3'ü de veya 4'ü de maçların birinci ligden işte önemli maçlar. Birine ilk kere 1,5 üst yaptınız, birine 3,5 üst yaptınız, birine 2,5 üst yaptınız vesaire vesaire vesaire. Mesela şimdi bu tercihlerden kaydettiniz, oynayacaksınız. Bakın kaydettiniz diyorum. Oynarken ne yapıyorlar arkadaşlar? Tam oynayacaksınız, size içinden bir tanesini oynatmıyorlar. Şimdi bu risk yönetiminle alakalı iddiada yapay zeka bu maç riskli diyor. Bu maçın işte kazanırsa bu kişi atıyorum 2500 kaydetmiş diyelim, 10.000 kazanacak. Bu kişi 10.000 kazanma ihtimali bu maçta daha yüksek diyor. İçinden o maçı otomatik olarak size oynatmıyor. O maç başkasında açık, sizde kapalı. Yani kişiye özel artık yapay zeka sistemi başladı arkadaşlar. Şimdi bu çok büyük bir şey gerçekten ve ciddi bir şey. Her şeyiniz ellerinde. O yüzden de bu bilgileri zaten genel olarak işte sizlere hep anlatımını sağlıyorum bir şeyler fark ettiğimde, ama her zaman söylüyorum, onlar ne yaparlarsa yapsınlar, ben bunları fark ettiğimde bir analizci olarak, bir veri bilimci olarak bunların önlemini alıp ona göre de onları ters köşe yapmaya çalışıyoruz. Gol olasılık sistemi gibi arkadaşlar. Gol olasılık sistemini de zaten her seferinde anlatıyorum. Hani istedikleri kadar gol iptali yapsınlar, istedikleri kadar örneğin maçı ertelesinler, istedikleri kadar işte golleri iptal etsinler ama her maça şike yapma ihtimalleri yok. Gol olasılığının özelliği de bu arkadaşlar. Yani içinden biliyorsunuz ki 700 bin küsür kazandırdığımızda ne oldu? İşte 29 tane gol iptali var. Yine o kadar kazandı.
İki tane sadece golümüz iptal olmasaydı <laughs> biliyorsunuz ki 3 milyon üstünü geçiyorduk yine. Ha, bir tane de olsaydı biliyorsunuz ki 5 milyonu geçiyorduk. İşte bu da bununla alakası var arkadaşlar. Tamamen artık bu şekilde risk yönetimi, yapay zeka otomatik bilgilendirme yapıyor, o anda kilitliyor. Bu da yeni bir şey. Arkadaşlar üyelik bilgilendirmesi sizlere yaptım. Biliyorsunuz ki özel kampanya şu anda var. Günlük tek kupon üyeliği en gözde üyeliklerimizden arkadaşlar. Şu anda 7500 TL'den yararlanabilirsiniz. Zaten günlük tek kupon yüksek oranlı zaten bilgilendirmesini yaptım. Onun dışında da arkadaşlar kasa kuponu üyeliğimiz de aynı şekilde şu anda özel kampanyalı bu üyeliğimiz de çok iyi şekilde aynı kazandırmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama kısmında biliyorsunuz ki Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin arkadaşlar. O an üye olmak istiyorsunuz. Dinlediniz, karar verdiniz. Her videoda zaten bilgilendirme yapıyorum. Üyelik bilgilendirmesi. Karar verdiniz. Üye olmak istiyorsunuz. Yazıyorsunuz. Üye olmak istiyorum. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten üyelik 30 saniye 1 dakika içinde gerçekleşiyor. Üye hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi atıyoruz, okuyorsunuz. Tahmininizi gönderiyoruz o güne ait. Kasanız ne kadar? Ona göre şimdi yeniden başladık. Kasanızı artık arkadaşlar bilgilendirmesini sizlere baştan yapıyorum ve bilgilendirmeye de yazdık artık. Kasanızı 1-7 güne bölüyorsunuz. 1-7 güne böldüğünüzde örneğin kasanız 70.000, 10.000 ile 70.000 arası 7 güne bölüyorsunuz. Veya kasanız 7.000, 7.000'e bölüyorsunuz. Atıyorum kasanız 3.500, 500'den bölüyorsunuz. Bu şekilde bölüyorsunuz. Düzenli şekilde günlük atılanı oynuyorsunuz arkadaşlar. Aylık olarak düzenli kazanç sağlıyorsunuz üyeliğinizde yenileyerek. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Sadece o an üye olacaksınız yazın. Zaten bu kadar kazanan kazandıran yok. Görüyorsunuz neler yapıyoruz. O yüzden de önemli olan da ne diyorum arkadaşlar? Üye olduktan sonra üyeliğinizin süresince boyunca toplam kazandığınız rakamdır. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Ne kadar kazandınız? Bir ay sonunda toplam kazanca bakıyorsunuz. Zaten önemli olan da budur. Biliyorsunuz ki gün gün bazen atıyorum 300 bin kazanç oluyor, bazen 500 bin kazanç oluyor, bazen 700 bin kazanç oluyor. Yani bu da bunun gibi arkadaşlar. Hangi gün veya bazı günler ne kadar kazanç olmuşsa birbirinin zaten toplamında önemli olan yüksek büyük kazanç sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Kazanç oluyor mu? Oluyor. Önemli olan zaten sizi de işte ilgilendiren bu olsun sadece. Şimdi biliyorsunuz ki şunu da her seferinde söylüyorum. Ne kadar kasanız olursa olsun, ne kadar bütçeniz olursa olsun iki katı yapma ihtimaliniz yok arkadaşlar. İki katı yapma ihtimaliniz yok. Kazanma ihtimaliniz de yok.
Devamlı geriye doğru gidersiniz. Devamlı geriye doğru gidersiniz. Yani ilk oynadığınızda zaten ne olur? İşte kaybedersiniz. İkinci oynadığınızda ne olur? Yine kaybedersiniz. Bu sefer ne kafada gidersiniz? Dersiniz ki ben zararımı kurtarayım. Bu sefer yükseltmeye başlarsınız. Yükseltmeye başladığınız anda zaten iddaanın istediği de bu. Gerçi hayatın da istediği bu. Oynadığınızda zaten kasanız sıfırlanıyor. Bitmiş oluyor her şey. Her zaman şunu söylüyorum. Hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Zaten amaç ne arkadaşlar? Bir şeyi iyi yakalamak. O iyiliği, iyi şeyi yakaladığınızda zaten arkasında iyi şey her zaman gelecektir. Buna tamamen kalbinizde inanın. O yüzden de bir şey yaparken arkadaşlar ne diyorum ben? İşte önemli olan düzen, düzenli kazanç. Önemli olan yani hayatınızda ileride size kazandıracak güzel bir şey. Hayal sizi kurduracak, atıyorum aylık şu kadar ben kazanıyorum deyip sizi ileriye doğru başka bir şeyler yaptırmaya yönelik bir şey olacak. Yani her seferinde söylüyorum, para her zaman lazım arkadaşlar. Para her zaman lazım. O yüzden de önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Bunu her seferinde sizlere anlatımını sağlıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünün tahmini olarak da Hull City Sunderland karşılaşması 21.45'te. İlk tercihimiz deplasman 0-5 üst. Riske girmeden hiçbir şey sahip olamazsınız arkadaşlar. Oran arttıkça isterseniz 2500 TL'den, isterseniz 7500 TL'den. Tavsiye miktarını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Kasanız varsa oynayabilirsiniz ya da bütçenize göre oynayabilirsiniz. Deplasman 0-5 üstü oynayabilirsiniz. Daha çok riske girmek isteyenler ilk yarı 2'ye oynayabilir arkadaşlar ve aynı şekilde oran arttıkça da oynayabilir. Bizim sistemleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Canlı bahiste de aynı şekilde oynanıyor. Bunun dışında arkadaşlar baktınız ki dakika 29 maç 0-0 ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Yapacağınız çok basit. Nedir? İlk yarı 0-5 üst alıyorsunuz. Normal gol 0-5 üst, taraf değil. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Oran arttıkça yine 2 veya 3 tane alabilirsiniz. Gol olana kadar, atıyorum dakika 40'a kadar. Bu şekilde bir gol geldiğinde de kasa kontrol ile hem taraf kazanmış olur hem de kasa kontrol kazanmış olur. Eğer ters taraf gol atarsa ne olmuş olur? Kaybınız olmaz arkadaşlar. Bu şekilde zaten sistemlerde de genel olarak anlatımını yapıyorum. Şimdi çok kişi şöyle bir şey söylemiş. İşte birkaç gündür hocam işte yine denemeleri vesaire paylaşıyorsunuz. Yine denemeler başladı. Normal kazanç olsun artık vesaire diye. Arkadaşlar yani acele etmeyin. Zaten ne diyorum? Her zaman buranın tahminlerini, üyelerin tahminleri aynı değil. Üye olacaksınız, kazanacaksınız. Tabii ki arada böyle paylaşımlar yapacağız. Her zaman güzel paylaşım diye bir şey yok. Güzel paylaşımlar sadece üyelere özel. Tabii ki buradan da sizlere devamlı aynı şekilde paylaşım yapmaya devam ediyoruz. Devam etmeye çalışıyoruz.
Tahminleri zaten sizlere biraz evvel arkadaşlar ilettim. Biliyorsunuz bahsettiğim özel kampanyamız devam ediyor arkadaşlar. Şu anda özel kampanyamız aynı şekilde tek kupon üyeliği yine 25.000 TL yerine arkadaşlar 7.500 TL'den herkese şu anda arkadaşlar yine açık. Üye olabilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar düzenli şekilde devam edebilirsiniz. Zaten bunu size devamlı aynı şekilde anlatımını her seferinde yapıyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın arkadaşlar. Üyelik harici lütfen rahatsız etmeyin. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. O an hazırsanız ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi zaten hemen gönderiyoruz. Ondan sonra zaten kuponunuzu atıyoruz. Ondan sonraki kuponlarınız da 12 ile 6 arası gece gönderim sağlanıyor. Kasanızı bölüyorsunuz. 1-7 gün arkadaşlar. Örnek 7.000 lira kasanız var. 1-7 gün bölüyorsunuz. Günlük tek kupon oynuyorsunuz. Zaten söylüyorum 500 TL'den oynayın, 1000 TL'den, yani yönlendirme zaten yapıyoruz. Kazanç sağladıkça da arttırma yapıyoruz. Yüksek çıktığı zaman da belirtiyoruz. Bu şekilde düzen kuruyorsunuz. Dersiniz ki ben hocam işte kasa kuponu üyeliğine girmek istiyorum. Haftalık biliyorsunuz ki şu anda yine 60.000 yerine 30.000 TL. O sistemde de aynı şekilde kasanızı bölerek devam ediyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar bir 30 gün çok ciddi kazançlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Videoda atlamadan dinlediyseniz, dinlemediyseniz en azından en başından tekrar atlamadan dinleyin arkadaşlar. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasında iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.